Esli Ana Haber, çocuklar eğlenirler. Bu kanalda sadece çocuklar öğrenirler. Beraber eğlenelim, bir şeyler öğrenelim. Haber kanalımız var, haydi siz de gelin.
Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir görüşemedik. Ben yokken neler yaptınız bakalım. Ben sizleri çok özledim. Sizinle görüşemediğimiz zamanda ben yeni haberler araştırdım. Sizler için en güzel, en eğlenceli haberleri topladım arkadaşlar. Şimdi birlikte haber turumuza başlayalım. Günün ilk haberi her çocuğun kullandığı sırt çantasının sistemi olacak bakalım. Bu çanta bize neler anlatacak?
Taşı taşı çok yoruldum. Can da ne var ne yok dolduruyor. İnsan okula giderken bu kadar yük koyar mı? Nereye gidiyorsun sanki? Taşımaktan her yerim ağrıyor. Çanta olmak inanın çok zor arkadaşlar. Her gün kitap, kalemlik, suluk taşımak kolay değil. Bazen istifa etmek istiyorum. Kollarım koptu kopacak taşımaktan.
Ben de okula giderken tüm her şeyimi sırt çantama yüklüyorum. Kitap, defter, suluk demek ki biraz fazla zorluyormuşum. Bundan sonra daha dikkat ederim. Günün ikinci haberi köpeğin alıp kaçırdığı bir ayakkabıdan geliyor. Sokakta mahsur kalan ayakkabı bakalım muhabirimize neler söylemiş.
Dur, dur, köpek kardeş beni nereye getirdin? Burası neresi? Kayboldum oldu mu şimdi? Ben nasıl gideceğim eve şimdi? Sokak ortasında kaldım. Arabalar var, insanlar var. Cemre oldu mu yaptığın? Beni niye içeri almadın ki? Köpek aldı kaçırdı. Diğer tekim de orada kaldı. Ne olacak şimdi? Esli, sen Cemre'ye ulaş. Beni bu caddeden alsın lütfen. Acele etsin. Sevgili çocuklar lütfen siz ayakkabılarınızı ayakkabılığa koyun, dışarıda bırakmayın.
Bir gün annemlerle köye gitmiştik. Ben de kumda oyun oynarken ayakkabımı çıkarmıştım. Köyün haylaz köpeği Pufi ayakkabımı kaçırmıştı. Çok üzülmüştüm. Sonra annemlerle bahçede gezerken Pufi'nin ayakkabımı ağacın altına sakladığını görmüştüm. Köpekler bazen çok haylaz olabiliyor. Sevgili arkadaşlar, günün diğer haberi okulda kaybolan kalemi muhabir arkadaşımız buldu. Hüzünlü kaleme mikrofon uzatıyoruz şimdi.
Herkes nereye gitti? Zil ne zaman çaldı? Beni demek burada bıraktılar. Miadım doldu artık demek ki. Öyle her seferinde kalem tıraşla açarsam böyle olur Mete. Ne güzel uzun selvi boyum vardı. İlk kalem kutusuna girdiğim günü hatırlıyorum da ne güzel günlerdi. Şimdi bittim tükendim. Her seferinde kalem tıraşla açtılar açtılar. Küçücük kaldım. Mete'nin elinden düşünce de bulmak bile istemedi beni.
Vay be, ne yazılar yazmıştım oysa. Artık ben de gider bir sahil kasabasına emekliliğin keyfini çıkarırım. Güle güle çocuklar. Siz yeter ki yazmaya, öğrenmeye devam edin. Biz kalemler sizin her zaman en yakın dostunuz olacağız.
Eskiden arkadaşlarımla çöpün başında dakikalarca konuşmak için kalemlerimizin ucunu açardık. Sonra tutulamayacak kadar küçülünce kaybolurdu. Demek ki emekli oluyorlarmış. Bugünkü haber turumuzun son haberi bir uzay robotundan geliyor çocuklar. Uzun uğraşlarla bağlantı kurduğumuz Ay'daki robot sizlere gezegenler hakkında minik bir bilgilendirme yapacak. Umarım öğretici bir haber olur. Şimdi Ay'daki robota bağlanıyoruz.
Herkese merhaba çocuklar. Ben size dünyanın uydusu Ay'dan sesleniyorum. Dünya buradan çok güzel gözüküyor. Her yer ışıl ışıl. Bugün size gezegenleri tanıtmaya ve onlar hakkında bilgi vermeye geldim. 8 tane gezegen var. Bunlar sırasıyla Güneş'e en yakın olan ve sıcak mı? Sıcak Merkür. Sonra yanında Venüs yer alıyor. O da bayağı sıcak bir gezegen. Ardından Dünya geliyor. Sizin yaşadığınız yeşil, hayat dolu, cıvıl cıvıl gezegen. Sonra Mars geliyor. Sıralamada Mars sizin gezegeninize benziyor. Fakat biraz kızıl. Ardından Jüpiter geliyor. Güneş sistemindeki en büyük gezegen. O kocaman boyu var. Sonra Satürn geliyor. Kocaman halkası var. Balerin gibi dönüyor. Ardından Uranüs ve Neptün geliyor. Bu gezegenler Güneş'e uzak olduğu için çok soğuk çocuklar. Şimdi sırasıyla sayalım bakalım hangi gezegenler varmış. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Gezegenleri öğrendik. Çocuklar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Haberlerden sonra Kiraz Kurdu şarkımız sizlerle olacak. Arkadaşlar ve çocuklar, ben sizleri çok seviyorum. Siz de seviyorsanız ve yeni bölümler gelsin istiyorsanız videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Ben bir kiraz kurduyum, dalda hoplar zıplarım. Nerede bir kiraz görsem dayanamaz atlarım. Minik minik ayaklarım, pembedir yanaklarım. Kıvrılırım ağaçlarda, kiraz kurdu var burada. Kıvrıl kıvrıl ilerlerim, kirazlarla dans ederim. Hapur hupur yer kiraz yerim, kiraz kurduyum sizinleyim. Şarkı söylerim ağaçta, çocuklar etrafımda. Kıvrılırım ağaçlarda, pembe yanaklarımla.
Evim kiraz dalında, eğlenirim ağaçlarda. Kıvrılır yuvarlanırım, şarkı söyler salınırım. Pembe pembe halkalarım, minik gözlerim kulaklarım. Kiraz dalında yaşarım, kiraz solucanıyım ben de varım. Haydi eğlenelim, birlikte gülelim. Her ne olursa olsun sevelim, sevilelim. Hafta sonu başlıyor, ödevler yapılıyor. Çocuklar eğleniyor, dans edip gülüyor.